Yaklaşık 180 kilometre öteden geliyorum. Ya doğdum büyüdüm yer, köyüm daha doğrusu. Şu anda topraklarındayım. Köyde değilim. Yaklaşık oraya 4-5 kilometre uzaktayım. Tarlalar, dağlar, tepeler, dereler var yanımda. Su akar yere bunarlar var. Bir de yanımda neşe ağacı var. Neşe ağacının yanında tabii bayrağımız, vatanımızı, milletimizi temsil eden, şehitlerimizi kanı temsil eden bayrağımız var. Bayrağı en son küçükken tepeye asmıştık. Tabii o zamanlar düştü. Bir iki defa bağladım. En sonunda çatladı, koptu. Ağaca çakmıştım. Kaç sene sonra çivileri de koptuğu için bugün nasipmiş. Yeniden çakacağım Allah nasip ederse. Gördüğünüz gibi kaldığı yerde duruyor. Sadece biraz toprağın içinde yeniden ağaca çakıp eskisi gibi yükselecek Allah'ın izniyle. Her zaman yükseldiği gibi. Hayırlı günler dilerim.